Evet. Şimdi alternatif eğitim metotlarından biraz önce bahsetmiştik. Burada genelde tabii alternatif eğitim metotlarını anlatırken bunu daha çok öğretmenlere anlatmaya çalışıyoruz. Onunla da ilgili çeşitli atölye çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Bir kere her şeyden önce öğretmenin birçok şeyi keşfetmesi, yani kendini keşfetmesi lazım. Kendini değerli hissetmesi ve kendinin ne gibi değişikliklere, ne gibi dönüşüme sebebiyet vereceğini görmesi lazım. Bunun için de bir yerde oyunu ve sanatı araç ederek, ki bu belirli oyunlar, öğretmenin kendisinin oyunun içine girmesini sağlıyoruz. Oyunun, sanatın içine girerek, hatta yapım aşamasına, işte bu böyle bir maker diyorlar gerçi ama o zanaat kısmını işte el işiyle, tahtayla çalışması, işte testere kullanması, malzemeyi kullanması, malzemeyi nasıl farklı şekillerde kullanacağını bilmesi, kendisinin belki çeşitli oyun araçları, yönergeler yaratması, kendisinin kaynakları, esinlendireceğimiz kaynakları onlara göstermek ve onun kendisinin esinleneceği kaynakları görmesini sağlamak. Yani öğretmenin öğrenen konumunda ama bir taraftan kendini, çevresini keşfeden konuma getirmemiz lazım. Yani ders konu şeklinde değil de ya da kazanım sürekli bir eğitimde ölçme değerlendirmede yer alan bir girdisi çıktısı diyoruz. İşte şu şunlarla mesela çocuk şu oyuncağı oynarsa, bu eğitim aracısıyla çalışırsa bunun girdisi budur, ondan sonra çıktısı budur. Bu öyle çok böyle girdi çıktıyla makine gibi <laughs> anlatılamayacak bir durum esasında. Çünkü çok farklı öğelerden besleniyorsunuz. Öğretmen olarak da, çocuk olarak da ve bunu farklı şekilde dışarı vuruyorsunuz. Öğretmenin de kendi potansiyelini geliştirmesi ve bundan hani yine o Begeisterung dediğimiz yani heyecan, coşku duyması ki bunu işte kendisi bir şey yaptı, kendisi bir şey üretti, kendisi ya da arkadaşlarıyla ya da çocuklarla, başkalarıyla etkileşim halinde bir şeylere faydası olduğunu ürettiğini görünce bundan haz, bundan mutluluk duyuyor. Bu da bir yerde bir başarı. Hani ve Çocuklarla olan çalışmalarında bunu değerlendiriyor. Ortak kullanım alanları oluşturması gibi gibi bir sürü hani dikkat etmemiz gereken, işte pedagojik açıdan dedik ya, üçüncü pedagog işte doğaya çıksın, o kullanım alanının çocuklarla birlikte tasarlanması, birlikte işte kullanacağı malzemelerden tutun, işte bir işte eğitim aracından tutun, işte sıraların ya da işte duvarın nasıl olabileceğini. Biz bunu mesela, benim çocuklarım ikisi de Türk eğitim sisteminin içinden geçmediler. 3. sınıftaydı falan sanıyorum küçük kızım. Veli, öğretmen şöyle bir şey söyledi. Hadi biz sınıfı farklılaştıracağız, boyayacağız, edeceğiz, başka eğitim araçları koyacağız, süsleyeceğiz. Süslemek değil daha doğrusu, daha kullanışlı hale getireceğiz, daha düzenli hale getireceğiz. Ve bizden, velilerden yardım istedi. Bir hafta sonu, cumartesi, pazar birkaç veli yardım ettik. Çocuklar da tabii yardım ettiler. Böyle işçi önlüklerimizi falan giydik, boyadık ettik, hep birlikte düzenledik, bir şeyler yaptık. Ve tabii çok daha keyifli kendilerinin yaptıkları, yani bizim de katkıda bulduğumuz ortak bir çalışma oldu. O arada tabii yedik içtik. <laughs> O da ayrı mesele ama birlikte yapılınca hem çok daha keyifli oluyor, hem birbirinin fikrinden besleniyorsunuz. Kimisi işte el işinde çok daha iyi, kimisi biraz daha iyi, işte ne bileyim boyuyor falan. Orada çocuklar bir arada arada oynuyorlar gibi gibi. Yani bu şeyde de çok var mesela Almanya'da çok kısa bir süre küçük kızım bir Waldorf Anaokulu'na gitmişti. Orada da yine bir velilerle anne baba işbirliği var. Mesela bir yerden bir şey taşınacak, işte kum götürecek, bahçeye bir şeyler, çok büyük bahçeleri var zaten, çok böyle daha doğal. Yardım isteniyor ve birlikte yapılıyor. Veliler de işin içine katılıyor. Yani bizde ise genelde işte çocuğu okula teslim ediyorsunuz diyelim ve artık bir şeye yani kendiniz aktif olmuyorsunuz çocuğun eğitiminde demiyorum ben. Birlikte bir tüm velilerle, işte öğretmenlerle birlikte bir çalışma yapmak üzerine kurulmamış genelde. Biraz veliyle öğretmen de oldukça mesafeli ve hep böyle işte anne baba eğitimi diyoruz. Anne babanın nasıl davranması gerektiğini anlatmaya çalışıyoruz. Böyle kurslar falan da düzenliyorlar belki anne baba eğitimi üzerine. Yani anne babanın o anne hissiyatı çok farklı bir şey. Zaten yani anne çocuğu olunca salgıladığı hormonlar, işte bağlılık hormonları diyeyim, işte doğum anında ve emzirme anında çok oluyor. Çocuğu olunca çok farklı şeyleri hissediyorsunuz. Birden yaşamınız da değişiyor, şekilleniyor. O annenin verdiği, anneliğin verdiği çocuğu tanıma haline bazen ya çocuk böyledir, bu şekilde yapman gerekirdi diye annenin kendinden olma halini de bazen ondan alıyoruz gibi geliyor. Yani hep işte çocuğun bilişsel gelişimi için şu aracı kullanman lazım, böyle yapman lazım falan diye. Tabii temel bazı işte çocuğun kendi kendine keşfetmesine yardım edilmesi gibi bazı durumlar var. Şimdi kısa bir süre önce Berlin'deydim. Berlin'de bir tanıdığım çocuğu var kendisi. Çocuk 4 yaşında. 4 yaşında bir anaokuluna gidiyor. Oradaki öğretmenlerden biri de diyor ki çok ilgili bir anne. Sen bir belki pedagojik anlamda, kendisi esasında fotoğraf sanatçısı. Bir eğitim alabilirsin ve bu çocuklarla çalışabilirsin. Çünkü sen çok yatkınsın bu konuya. Orada da bir öneriyor zaten onların mahallesinde bir Fröbel Pestalozzi House var. Pestalozzi işte zaten hani Fröbel ilk anaokulunun, kindergarten'ın kurucusu dünyada. Pestalozzi'den başlıyor bütün işte kol, kalp ve işte zihnin birlikteliği diyorlar zaten bu Pestalozzi ile birlikte. İşte yaparak öğrenme, oyunla öğrenme falan hep bunlar, bu çok önemlidir. Ve Ezgi de bu eğitime başlıyor. Çok ben de bir süre orada kaldığım zaman işte kullandıkları kitaplar, nasıl eğitim aldıklarını gördüm. 3 senelik bir sosyal pedagoji diye bir branş gibi öyle diyeyim işliyorlar. Çocuk nasıl oynanır, nasıl öğrenir. Ben de çok kısa bir oyun ve sanatla ilgili öğretmen eğitimine dışarıda katıldım. Bir 20 dakika.
Sokakta yapılıyordu. Bu işte tabii ağaçlık falan, hani sokaklar genelde parka çok yakın. Öğretmen bir yaprak aldı, kurumuş bir yaprak eline ve öğrencilere sordu. Tabii bunlar yetişkin öğrenciler. Bu niye kurudur dedi. Bu kuru çocuk, yani çocuklar diyorum, öğrenciler, yetişkin öğrenciler işte fotosintezden, işte fizik, işte biraz biyolojiden bildiklerini anlatmaya çalıştılar belki. Ve birisinin söylediği, ben bunu bilmiyordum dedi. Ve şöyle devam etti. Çocuklara tam olarak bilmediğinizi, kesinlikle bilmediğinizi soracaksınız. Bunu beni çok etkiledi çünkü işte o zaman yetişkin olarak ister istemez kafamızda bir kalıp var. Ona yakın bir şeyleri çocuğun anlatmasını bekliyoruz. O bu beklenti de bizi esasında işte o anda kalmaya, şimdi ve oradayı orada olamıyorsunuz. Yani o beklentiyle hareket ediyorsunuz. Oysa mesela işte orada demir parmaklıkları gösterdi. Teki çocuk böyle yolda yürürken teki algılıyor. Parmakları, o parmak böyle geçerken, koştururken. Sonra çok çok işte miktarı algılıyor. İşte sokaktaki taşlardan işte simetriyi görüyor, doğada simetriyi görüyor vesaire. Bununla ilgili sürekli bir şey keşfediyor. Mesela 4 yaşındaki çocuk, Profesör Hüther'in dediğine göre yaklaşık günde 400 soru sorarmış. Ama bunu hep ucu açık bir şekilde yani cevapladığınız zaman, yani çocuğa bir şekilde bunu keşfettim ama ben böyle düşünüyorum, sen bakalım bakalım şuradan, yani tam kesin cevaplar verdiğimiz zaman orada o sorunun devam etmesi engellenmiş oluyor. Dolayısıyla çok kesin cevabını bildiğiniz bir şey değil de aynı zamanda çocuğun kendisinin keşfedeceği bir şeyleri aktarmak, özellikle bunu ve oyun ve sanatı da kullanarak aktarılmasını sağlamak çok önemli. Dolayısıyla siz hem çocuktan öğreniyorsunuz, bir şekilde onun bakış açısını görüyorsunuz, hem de aynı zamanda çocuk da keşfettikçe keşfediyor ve bunu paylaşıyor. Çocuğun çok önemli tarafı bence, çocuklar cesaretliler. Çocuklar aynı zamanda ön yargılı değiller. Yani her çocuk birbiriyle oynayabiliyor. Farklı kültürler, farklı ekonomik gruplar, farklı lisanları bile birlikte olması gerekmiyor. Sonra çocuklar Bir diyelim ki temizlikçiyle bir belki bir ne bileyim ben üst düzey bir sanatçı ya da işte ne bileyim ben bir bakan vesaire çocuk için aynı olabiliyor. Yani çocuk onu işte kendine işte bakana kendisini beğendirmek için uğraşmıyor ya da aynı şekilde onlar arasında o hiyerarşik yapıyı tam olarak algılamıyor. Biz burada mesela şeyi çok önemsiyoruz. Burada bir ahşap oyuncak ustası eğitim, yani daha doğrusu tahta oyuncağın nasıl yapıldığını anlatınca ya da gösterince o kadar değerli oluyor ki ve hayran hayran bakıyorlar. Çünkü bunu bir şekilde somutlaştırıyor da. Çünkü o usta kendi deneyimini de bir şekilde gerçekten bunu yapmışsa, ben diyor 10 yaşında kendi oyuncağımı yapıyordum, bunu anlatıyorsa çocuk bundan esinleniyor, heyecan duyuyor. Yani direkt okuduğundan, tanımadığı birinden değil de işte mesela bir tanıdığının ya da işte babası yapar, dedesi yapar bir ahşap oyuncak yaparken ve zaten bir tane oluyor. Ondan esinleniyor. Yani burada öğretmen çocuk ilişkisinde öyle birazcık usta çırak ilişkisinde göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani küçük olsun, büyük olsun. Yani gördükçe esinlenen çocuk. Zaten çocuk şöyle öğreniyor diyorum ben özellikle küçük yaşlarda. T'lerle öğreniyor. Çocuk takip ediyor, tutuyor, test ediyor, taklit ediyor ve bunu tekrar tekrar yapıyor. Yani touch dediğim hani dokunma var. Biz yetişkin nasıl yapıyoruz? Bizde bu dokunma yok. Yani her türlü dokunma yok. Yani biz genelde bir şey takip ediyoruz, direkt taklide geçiyoruz maalesef. Böyle bir şeyimiz var. Dolayısıyla mesela bence ahşap oyuncak yapımında taklit çok çok önemlidir. Yani siz diyelim ki bir güzel kesilmiş bir kedi görürsünüz. Siz başka türlü bir kedi yaparsınız ama ondan esinlenirsiniz ama onun gibi yapmaya çalışırsınız. O da hoş bir şeydir. Burada çünkü kendinizi deneye deneye hepsi her kedi de başka türlüdür. Yani tahta oyuncakta bir tane bile tasarladıp yapıp ürettiğiniz için o sana özgüdür ve hani senin için değerlidir, senin çocuğun için değerlidir, torunun için değerlidir. Yani el yapımıdır, biriciktir. Aynı ağacın aynı ağaçtan bile olsa bir tahta oyuncak, bir topaç bir diğerine benzeme, aynı değildir. Çünkü farklı ağacın farklı yerlerinden kesilmiş olduğu için dokuları bile farklıdır. Yani biriciktir. Hani insan gibi birazcık öyle parmak izi kadar esasında fabrikasyon üretilmiş ise bile ciddi hani masif ağaçtan olan biriciktir. Yine tahta <laughs> oyuncağa geldim ama bu Birinden özenme ya da bir şeylerden özenme, görme, tutma, kurcalama, yine kurcalamak çok önemli. Yani kendi kendini keşfetmesini sağlayacak ortamlar yaratmak. Yani hepsini bir şekilde ele almak lazım. Biz hep böyle ayırıyoruz. Öğretmen, işte okul ve aile. İşte aile, öğretmen aileye bazen kabahat buluyor, öyle diyeyim. Birlikte işbirliğiyle yapılması gereken bir ama ortak bir duruşun olduğunu göstermemiz gerekiyor. Yani bu ortak duruşta ne o? İşte kendi başıma keşfetmeme yardım et. Bu belki velinin de kendi başına keşfetmesi için bir yardım olabilir. Yani sen öğretmen olarak, okul öğretmeni olarak ya da milli eğitim olarak bir duruşu sergiliyorsan ve bu duruşta esasında velinin de, yani anne babanın da çok büyük etken rolü olduğunu anlatıyorsan ve işte o potansiyel geliştirme odaklı çalışılıyorsa, paylaşım, potansiyel geliştirme, ortak kullanım alanlarının geliştirilmesi, düzenlenmesi, bütün bunları böyle birbirlerinden çok ayrıştırmadan bir bütün içinde toparlıyorsak o bir bütüncül öğrenme kültürüne de sebebiyet veriyor. Yani artık bizim farklı bir öğrenme kültürüne ve farklı bir zihniyete ihtiyacımız var. Yoksa ne yapıyoruz? Bir yol izliyoruz. Bir şekilde diyor ki bu bilmem ne, ben böyle bir etkinlik yapıyorum. Onu oraya ekleniyor. O bunu buraya eklenir. Zenginleştirme değil, bu değil. Önce bir şekilde tüm oradaki hani tahta oyuncaktaki gibi o zenginliği görmek, doğadaki çeşitliliği, insan çeşitliliğini ya da bir şekilde ortaya çıkarmak, gözler önüne sermek. Tahta oyuncağın mesela davetkarlığını, güzelliğini, hani o kurcalanınca neler keşfedilebileceğini göstermek gerekiyor ki ondan sonra herkes farklı şekilde dahil olsun ve birbirleriyle etkileşim gerçekleştirir. Onun için ortak kullanım mekanları, ortak